Evet, herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Evet, 28. Kadınlar Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Çukurova Belediyesi Mersin Yenişehir Belediye kazanmıştı. Çukurova basketbol. Evet, bu Fenerbahçe Alagöz'le oynamışlardı. 84-75 Fenerbahçe'yi yenen Çukurova basketbol Mersin Yenişehir Belediyesi kupayı kazandı. Bunların arasında çekişme devam ediyor. Gerek Avrupa'da gerek ligde. Bunun kıyasıya devam rekabet var. Fenerbahçe Alagöz Holding ilk yarıyı 42-39 önde kapatmasına rağmen başarılı olamadı. Şeyin en başarılı oyuncu Chelsea Grace'li, eski Fenerbahçeli 19 sayı 4 rebound 9 asistle mücadeleyi sürdürdü ve MVP olarak seçildi. Aynı zamanda da Fenerbahçe'den Kylie McBride 26 sayıyla rekor kırdı ama maçı kazanamadılar. Evet, zaten bu iki takımın <clears throat> gerek kupa gerek şampiyonlukta iki takımın arasında geçiyor bu aralar lig. 2 seneden beri de böyle. Tebrik etmek gerekiyor. Tabii teknikte koç Ekrem Memnun'du. Ekrem Memnun da maç bittikten sonra istifa etti. O da acayip bir konu. Daha önceden daha bir koçu vardı. Onu niye geri getirdiler herhalde. Evet, gene sanıyorum bu sene 2023'te de iki takım kıyasıya mücadelesine sahne olacak. Herhalde gene kupalar iki takımdan birisinin olacak diye düşünüyoruz. Bakalım Avrupa'da başarı gösterebilecek mi her iki takım? Onları da göreceğiz. Ama Avrupa işi zor. Geçen sene Fenerbahçe finali kaçırmıştı. Bakalım finalde bu kez başarılı olabilir mi? Fenerbahçe de 9 kez Final Four'a katıldı ama bir türlü kupayı kazanamadı. Onu da belirtmek gerekiyor. Çukurova Basketbol Mersin Yenişehir Belediyesi de bakalım orada o başarıyı gösterebilecek mi? Avrupa'da iyi başarılı sonuçlar da alıyor. Bakalım sonuç gelir mi diye düşünüyoruz. Evet, herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.